Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menbeği bâgı belagat ve ol mahzeni fazlu saadet Ahmedi Mahmudu Muhammed Mustafa ra salavat. Kâle Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Sadakallahul azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fe'lem ennehu la ilahe illallah. Sadakallahul azim. Ve bellagana rasuluhul kerim. Kal Kul âmentum billah thumme istagim. Sadaka Resulullah fîmâ gal ve mâ yendigu anil hevâ in huve illâ vahyu yuha. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden ve biz kullarına saymakta dahi takat getiremeyeceği kadar nimetlerle bezeyip donatan ve bizleri yine bir cuma vaktine yeryüzünün mekansız sarayları olan mescitlerine, mabetlerine toparlayan ve bu imanı bizlere ihsan eden Yüce Rabbimize hamdolsun, hamdü senalar olsun. Elhamdülillah, elhamdülillahi ala külli hal. Ve sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e şu mübarek saatlerde salatu selam olsun. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Yüce Rabbimiz bizleri ehli iman, ehli İslam üzere yaşayanlardan son nefeste de buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek son nefesinde de yaşarken de iman üzere, İslam üzere yaşayanlardan eylesin. Evet, İnsan olmamız hasebiyle hataya, isyana, günaha düşebiliyoruz. Ama biz biliyoruz ki Rabbimiz et-tevvaptır, yani tövbeleri çokça kabul edendir. Bu vakitlerde dualara icabet vakitleridir, cuma saatleri. Günahlarımızın tümüne tövbe ediyoruz. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. El-azim, el-kerim, ellezî la ilahe illahu, el-hayyel kayyum ve etûbü ileyh ve Tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huve tevvabur rahim. Değerli cemaatimiz, bu hafta şu konuya temas edeceğiz. Allah'a karşı görevlerle ilgili emirler nelerdir? Bizler şimdi genel olarak ne diyoruz? Namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek değil mi? Bunları söylüyoruz ama bunların yanında başka emirler de var. <coughs> Mesela ibadeti gayri mersumeler var. Onlar da doğru sözlü olmak, doğru tanıklık yapmak, yani yalancı şahitlik yapmamak, sıla-i rahim yapmak, anne babaya ihsanda bulunmak, Allah'ı çok zikretmek gibi belirli şekil ve belirli zaman ile kayıtlı olmayan Allah ve peygamberin emir ve yasaklarına uymak suretiyle yerine getirilen ibadetler de var. Mesela bir namazı kılabilmemiz için vaktinin girmiş olması gerekiyor değil mi? Şimdi biz şu anda 15-16 dakika var cuma namazı vaktine. Biz şimdi diyebilir miyiz? Ya benim işim gücüm var, yoldan geliyorum, 2 dakikada kılalım şunu, siz 17 dakika sonra tekrar kılarsınız diyebilir miyiz? Diyemeyiz. İkindi namazının vakti girmeden ikindi namazını kılabilir miyiz? Kılamayız. Yani neymiş? Namaz için belli bir vaktin girmesi gerekiyormuş, belli bir zamana ihtiyacı var. Hac ibadetinin de değil mi? Zilhicce'nin 9, 10, 11, 12. günlerine ihtiyacı var. Ramazan ayının girmesi gerekiyor. Ramazan'dan önce tutarsan oruç ne olur? Nafile olur, kaza olur değil mi? Farklı farklı oruç olur. Ama ne oluyor? Belli bir zamana ihtiyaç hissediliyor. Ama öyle de ibadetler, öyle de emirler var ki bunların zamana, mekana ihtiyacı yok. Mesela yalancı şahitlik. Yani doğruyu söylemek, yalana tevessül etmeden şahitlik etmek için bir zamana ihtiyaç yok. Biri sana bir şeye şahit oldun, biri seni şahit olarak yazdı ya da şahit olarak gösterdi. Ne yapacaksın? Menfaatine uymuyorsa yalan mı söyleyeceksin? Söyleyemeyeceksin. Yalancı şahitlik yapmayacaksın. Diğeri anne babaya ihsanda, ikramda bulunmak. Bunun da yeri, zamanı, haddi, hududu yok. Ancak anne baba da ihsanda, ikramda bulunurken ne diyor Kur'an ifadesiyle? Eğer sizi Allah'a ortak koşmaya çağırmıyorlarsa onun dışında anne babanıza ihsanda, hizmette bulunacaksınız. Değil mi? Sıla-i Rahim, akraba ziyaretleri, yine onun için bir zaman, mekan ifade edilmemiş. Şimdi konu çok uzun. Ben konunun sonundan başlamayı düşünüyorum. Yani sondan başlasam bile konuyu anlatamayacağız 15 dakika içerisinde. Sadece konu başlıklarıyla geçeceğim belli yere kadar. Allah'a karşı görevlerle ilgili emirlerden bahsetmek gerekirse, evet namaz, oruç, hac, zekat, kurban gibi emirler yerine getirmek de Allah'a karşı görevlerimiz arasındadır.
Bunun dışında Allah'a iman etmek, Allah'a karşı en başta gelen görevlerimizdendir. Birincisi Allah'tan başka ilah olmadığını bilmek. Mesela ayette ne diyor? فَعْلَمْ اَنَّهُ لَا اِلَٰهَ اِلَّا اللّٰهِ. Bakın bu ne? Muhammed suresine geçiyor. Bil ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Kur'an'da bununla ilgili birçok ayeti kerime var. Huvallahu lezî la ilahe illahu. Allahu la ilahe illahu. La ilahe illa ente. Hep Allah Teala'nın bir olduğuna, Allah'tan gayrı hiçbir ilah olmadığını ifade eden onlarca ayet var. İkincisi Allah'ın tek olduğunu söyleyin. Biz tek olduğunu ifade eden en halis, temiz, öz, sade ifadeyi nerede görüyoruz? İhlas suresinde. Allah Teala kendisini yine en güzel biçimde, en güzel şekilde anlatıyor. Kul huvallahu ahad. De ki Allah birdir. Allahu samet, o samettir. Lem yelit, o doğmamıştır, doğurulmamıştır. Yani bir annesi yoktur, bir babası yoktur gibi ifadeler var değil mi? Lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu küfüven ahad. O samettir, doğurmamış ve doğmamıştır ve onun hiçbir dengi yoktur. Ne yapıyoruz? Allah'ın tek olduğunu İhlas suresiyle ifade ediyoruz. <clears throat> Yani Kur'an'ın Kevser suresinden sonra en kısa ayetlerini kendi içerisinde kapsayan bir suredir İhlas suresi. Kısa olmasına rağmen alimlerimiz ne diyor? 3 defa İhlas okusan, bir tane Fatiha okusan Kur'an-ı Kerim hatim sevabı olur. Çünkü İhlas suresi Kur'an-ı Kerim'in muhtevasının 1/3'üne denk geliyor. 3 defa okuduğun zaman ne oluyor? Kur'an hatmi sevabı umuyoruz ki oluyor. Diğeri ise Allah'ın tek olduğunu söylemek dedik. Allah'ı zikredin. Bakın bu da ne? Namaz gibi, oruç gibi, zekat gibi emirlerden bir emir. Hani dedik ya bazı ibadetlerin zamanı, mekanı olması gerekiyor. Ama bazı ibadetlerin ve bazı emirlerin ise zamana, mekana ihtiyacı yok. Birincisi neydi? Allah'ın birliğini ifade edin. Allah'a iman edin. Diğeri Allah'ı zikredin. Ahzab suresinde ya eyyühellezine amenu zikurullaha zikran kesira. Ey iman edenler, Allah'ı çokça zikredin. Zikir kelimesi sözlükte konuşmak, anlatmak, bir şeyi unutmayıp zihinde tutmak. Kur'an-ı Kerim'de zikret emri tekil olarak 17 defa, zikredin şeklinde çoğul olarak 32 defa geçmektedir. Sahabeden Dihye el-Kelbi bu ayetteki Allah'ı çok zikir ile maksadın 5 vakit namaz olduğunu söylemiştir. Çünkü namaz her çeşit zikri içermektedir. Ali İmran suresinde وَذْكُرْ رَبَّكَ كَثِيرًا.
<coughs> Bu hitap İsrailoğullarına gönderilen peygamberlerden biri olan ve Kudüs'te yaşayan Zekeriya Aleyhisselam'dır. Zekeriya Aleyhisselam, Rabbim bana katından temiz bir nesil bahşet. Şüphesiz sen duayı hakkıyla işitensin diye dua eder. Duası kabul olur. Melekler onu Yahya ile Yahya adlı çocuğunun olacağını müjdeler. Zekeriya Aleyhisselam da şaşırır. Zira kendisi yaşlanmış. Yani günümüzün yaşıyla 110 yaşında, 120 yaşında. Eşi de kısır. O yüzden 100 yaşına kadar çocuğu olmamış. Allah Teala içtenlikle dua ediyor. Allah'ım bana temiz bir nesil. Yani sana tabi olan, benden sonra benimle hayırla yad edecek hayırlı bir nesil nasip et diye Allah'a her seferinde içtenlikle dua ediyor. Zaten bir kimsenin duasındaki içtenlik, dua ettiği şeyin kendisinde olmamasındandır. Bir insan çok zenginse, çok parası varsa Allah'ım bana çok para ver diye dua etmez. Hayırsız bir eşi var, hayırlı bir eşi varsa Allah'ım eşimi hayırlı et diye dua etmez. Çok çocuğu olan bir Allah'ım bana daha da çok çocuk ver demez. Değil mi? Ya nasıl dua eder? Kendisinde eksiklik olan bir şey için Allah'a dua eder. Zekeriya Aleyhisselam da onlardan biriydi. Ve Allah'a iznâdâ rabbehu nidâen hafiyya. Allah'a içtenlikle dua ediyordu. Allah'ım bana temiz bir nesil nasip et. Melekler de işte ona Yahya isimli bir çocuğun müjdesini verdiler. Zekeriya Aleyhisselam da peygamber. Amenna ve saddakna. Ama aynı zamanda ne? İnsan. İnsan olması hasebiyle şaşırıyor. Ya Rabbi, bu kadar yaşlandığım halde, belim büküldüğü halde ve eşim de kısır olduğu halde mi çocuğum olacak? Bak insani olarak şaşırıyor. Demiyor ki ben Allah'ın peygamberiyim, dua ettim, Allah duamı kabul etti. O ne derse ol der, kün feyekün, ol der, olur demiyor. İnsani olarak şaşırıyor. Diyor ki ya ben bu kadar yaşlandığım halde, eşim de kısır olduğu halde nasıl olacak? Ve diyor ki Rabbim çocuğum olacağına dair bana bir alamet ver. Allah da şöyle buyuruyor. Senin için alamet insanlarla 3 gün konuşamaman ancak işaretleşebilmendir. Yani işaret diliyle konuşacaksın. <laughs> Ayrıca Rabbini çok zikret, sabah akşam tesbih et diyor peygamberine Allah Teala. Ne yap diyor? Allah'ı zikretmeye devam et ve sabah akşam Rabbini tesbih et. Ve sonrasında وَذْكُرْ رَبَّكَ ف۪ي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً وَدُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ. Rabbini içinden yalvararak, azabından korkarak ve kısık sesle sabah akşam zikret. Rabbinin azabından korkarak ne yap? Rabbini tesbih et, zikret. Yani buna devam et diyor.
Abdullah İbn Abbas bu ayette geçen zikir emrinin namazda sesli ve sessiz olarak Kur'an tilaveti anlamında olduğunu söylemiştir. Akşam, sabah Allah'ı zikretmek, sabah, akşam ve yatsı namazlarını kılmaktır diye ne yapmış? Bu ayeti bu şekilde tefsirlemiş. <coughs> Enfal suresinde ve Cuma suresinde ve zikurullâhe kesîran leallekum tuflihûn. Allah'ı çok zikredin ki kurtuluşa eresiniz. Allah'a karşı olan emirlerimiz, Allah'a karşı olan görevlerimizden biri de neymiş? Allah'ı çokça zikretmekmiş. Bu konuyu da geçelim. Vaktimiz kısıtlı olduğunu söylemiştik. Diğer konuya geçelim. Dördüncü, Allah'a karşı görevlerimizden biri de Allah'ı yüceltin. İsra suresinde Rabbimiz ne diyor? Ve kebbirhu tekbira. Onu, Allah'ı tekbir ile yücelt. Biz bu ayeti en fazla ne zaman görüyoruz, duyuyoruz? Kurban bayramlarında. Değil mi? İmam minbere çıkıyor. Hutbe irat ederken ne diyor? Kebbirullâhe tekbira. Başlıyoruz hep bir ağızdan Allahu Ekber, Allahu Ekber. Değil mi? Bunu ifade ediyoruz. Bu ayeti kerime nerede geçiyormuş? İsra suresinde geçiyormuş. Mana ne? Onu, Allah'ı tekbir ile yücelt. Allah'ı yücelt emri Kur'an'da kebbir emri ile ifade edilmiştir. Ayetteki kebbir emri Allah'ı yücelt, Allahu Ekber, Allah en büyüktür de ve Allah'ın eşi, çocuğu ve ortağı olmaktan tenzih et demektir. Ve Rabbeke fekebbir, bu da Müddessir suresinde Rabbini yücelt diyor. Tebarani ise bu ayetteki emrin namaza başlanacağı zaman Allahu Ekber ile yüceltilmesi ilgili olduğunu söylemiş. Tekbir ile Allah'ı yüceltme ve tazim üç şekilde olur. Birincisi kalp, söz ve amel ile. Amel ile tazim, Allah'ın varlığına, birliğine ve adil olduğuna şeksiz ve şüphesiz iman etmek ve Allah'ı gereği gibi tanımaktır. Diğeri söz ile tazim, Allah'ın yüce sıfatlarını ve güzel isimlerini ikrar etmek, dil ile söylemektir. Amel ile tazim, <clears throat> namaz, oruç, hac, zekat ve dua gibi İslam'ın yapılmasını istediği salih amelleri işlemek ve ibadet etmektir. Diğer Allah'a karşı emirlerden biri de Allah'ı tesbih edin. Bu da Kur'an'da birçok ayeti kerimede geçiyor. Ala suresinde şöyle ifade ediliyor. Sebbihisme rabbikel a'la. Yüce Rabbinin adını tesbih et. Vaka suresinde fesebbih bismi rabbikel azim. Yüce Rabbinin adını tesbih et. Sonra Ahzab suresinde vesebbihu bukreten ve asila. Onu sabah akşam tesbih edin. Evet. Tesbih derken bir şey ne yapıyoruz? Cami içerisinde de değil mi? Cemaatle namazlarımızı kılarken tesbih çekiyoruz değil mi?
Bu konuda da bir gün Fatıma validemiz ev işlerine aşırı yoruluyor. Hazreti Ali diyor ki ya bir cariye, bir yardımcı tut da ev işlerine bize yardım etsin. Hazreti Ali biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın damadı. Aynı zamanda amcasının oğlu. Diyor ki git babanı söyle de diyor. Sana diyor bir cariye versin, bir hizmetçi versin, ev işlerine sana yardım etsin. Fatıma validemiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor, diyor ki ya Resulallah ev işlerine çok yoruluyorum çocuklarla birlikte. İkram etseniz, ihsan etseniz de bir cariye verseniz. Hizmetlerimizde bize yardımcı olması için. <coughs> Efendimiz <coughs> Aleyhisselatü Vesselam da ya Fatıma sana ondan daha hayırlısını öğreteyim mi diyor. Öğret ya Resulallah. Diyor ki her farz namazlarının akabinde Ayetel Kürsi'yi okursa ve ardından 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Allahu Ekber der ve buna La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir dersen sana vereceğim cariyeden ya da hizmetinde bulunacak bir hizmetliden daha fazla yarar sağlayacak diyor. Yine sahabeden birkaç kimse geliyor, diyor ki ya Resulallah bizler durumu olmayan sahabileriz. Ama görüyoruz ki durumu olan, zengin olan, mali olarak gücü kuvveti yerinde olan kimseler var. Zekat ayeti geliyor, onlar zekat vermekle zekat verme sevabına kavuşuyorlar. Sadakayı bol bol veriyorlar. Sadaka verme güzelliğini kendilerinde buluyorlar. Ama biz fakir olanlar, durumu olmayanlar bu sevaptan mahrum kalıyoruz diyorlar. Bakın almak için bir çaba içerisinde değiller. Verebilmek için bir çaba içerisindeler. Ve bu şekilde Aleyhisselatü Vesselam'a gidiyorlar. Bizler ne yapalım ya Resulallah diyorlar. Aleyhisselatü Vesselam da onlara diyor ki namazlarınızın akabinde Ayetel Kürsi okuyun. Az evvel bahsettiğimiz konu. 33 defa Subhanallah deyin. 33 defa Elhamdülillah deyin. 33 defa Allahu Ekber deyin. Ve akabinde La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir deyin. Bunu ihlaslı bir şekilde teslim olanlardan olarak söyleyin diyor. Neredeyse diyor zenginlerin yapmış oldukları tasadduk ve infaklara yetişirsiniz diyor. Tabi bu müjdeyi alan fakir sahabeler zenginlere de bunu anlatıyor. Sonra geliyorlar ya Resulallah bunu zenginler de duyuyor. Sen ne yapacağız diyorlar. O zaman bunu diyor kim ihlaslı bir şekilde yaparsa bunun karşısına o kavuşacak. Bizler de ne yapıyoruz bunu? İşte namazlarımızın akabinde değil mi? Farz namazlarımızın akabinde Ayet-el Kürsi'yi okuyoruz değil mi? Tesbihat çekiyoruz. Subhanallah diyoruz değil mi?
Allah'ın hiçbir eksikliğinin, noksanlığının olmadığını ifade ediyoruz. Elhamdülillah diyoruz. Bir defa değil, 33 defa elhamdülillah diyoruz. Bazen umursamadan diyoruz. Bazen bir an önce tesbihatı bitirmek için söylüyoruz ama bir şekilde söylüyoruz. Ve devamında Allahu Ekber diyoruz. En büyük Allah'tır ifadesini kullanıyoruz. Ve sonunda ne diyoruz? La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Allah'ın hiçbir şeriki, Allah'ın hiçbir ortağı yoktur. Ancak Allah vardır. Lehul mülkü ve lehul hamd. Mülkün de hamdin de sahibi Allah'tır diyoruz. Ve Allah her şeye kadirdir diyoruz, değil mi? Ve bu şekilde de ne diyor? Bu şekilde de duaya geçmiş oluyoruz. Bir dakikamız var. <laughs> Bu şekilde de duaya geçmiş oluyoruz. Allah'ı hamd ettikten sonra, Allah'ı tesbih ettikten sonra, Allah'ı tazim ettikten sonra, Allah'ın bir olduğunu, hamdin ve şükrün sahibi olduğunu ifade ettikten sonra ey Rabbimiz diyoruz, değil mi? Allah'a karşı emirlerimizden biri de, şimdi vaktimiz yetmedi, Allah'tan isteyin konu başlığı vardı. Yani Allah'tan isteyin, Allah'tan şartlarına uygun şekilde istemek. Bir kimse geliyor Aleyhisselatü Vesselam zamanında Kabe-i Muazzama'ya sarılıyor. Ya Rabbi bana şunu ver, bunu ver, şundan koru, bundan beni muhafaza et diyor, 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 diyor. Oradan ayrılıyor. Sahabelerine diyor ki yanındaki arkadaşlarına, şu adamın duası eksik kaldı diyor. Sonra başka biri geliyor. Aynı şekilde o da onun istediği benzer şeyleri istiyor. Diyor ki işte bu kişinin duası tam oldu. Ya Resulallah, ikisi de aynı zamanda aynı mekandaydılar. Aynı şeyleri istediler. Üç aşağı beş yukarı. Birini diğerinden ayıran ne oldu? Diyor ki birinci gelen direkt apar topar girdi. Allah'ım bana şunu ver, bunu verme, şunu istiyorum, şundan sana sığınıyorum dedi. Ama diyor ikincisi evvela Allah'ı hamd etti. Sonra bana salatü selam gönderdi ve sonra duasına inandığını ifade eden amin kelimesiyle duasını sonlandırdı. Bizler de isterken duanın adaplarında vardır. Ellerimizi kaldırdığımız zaman Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve salatu ve selamu ala Resulillah. Yani dilimize en kolay bildiğimiz salatu selamı getirmek ve sonra isteyeceklerimizi istemek. Şimdi biz bir kimseden bir şeyden ricacı olacağımız zaman önce ne yapıyoruz? Bir kilo baklava alıyoruz. Eğer bir iş görüşmesi olacaksa, bir yerde işimiz varsa. Değil mi? Kız istemeye gidiyoruz da en basit. Hadi oradan diyelim. Kız istemeye giderken nasıl istiyoruz? Gençler nasıl istiyoruz? He? He, çiçek çikolata. Çiçek çikolata olmasa vermeyecekler mi kızı? Vermeyecekler değil mi? Çünkü adap, gelenek, görenek girmiş araya. Yani helalinden bir kızı istemeye giderken bile ne yapıyoruz? Çiçekçiden çiçek alıyoruz. Çikolatadan, çikolatacıdan çikolatacı alıyoruz. Çikolata alıyoruz. Ve sonra ne yapıyoruz? Düzgün kıyafetlerimizle gidiyoruz. Değil mi? Allah'ın emri, peygamberin kavli diyoruz. Gençlerin herhalde çoğu bekar. Bekar mı gençler?
Belli zaten. <laughs> En çok bilgiye onlar sahip. Evet, Allah inşallah hayırlı, saliha kimseler sizi karşılaştırsın. <laughs> Şimdi bir isteğimiz olduğu zaman ne yapıyoruz? İsteğimizi yerine getirebilmemiz için onun ön hazırlığına giriyoruz. Dua yapacağımız zaman da işte duaya başlamadan evvel hamdele çekmemiz lazım. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bize o ana kadar vermiş olduğu tüm nimetlere Allah'a hamd ile, teşekkür ile başlamalı. Sonra Peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de selatu selam getirmeliyiz. Ve akabinde de isterken olacağı, yani istediğimiz şeyin %100 olacağına inanarak Allah'tan istemeliyiz. Yani inşallah beni affet Allah'ım. İnşallah, duada da inşallah demek doğru değil. Bakın dua ederken Allah'ım sen izin verirsen olur diye, yani inşallah ne demek? Allah izin verirse, değil mi? İnşallah şöyle olsun gibi bir şey içine, arzu içine girmeyin. Allah'ım bana bunları ver. Şunlardan sana sığınıyorum. Bunların şerrinden sana sığınıyorum. Şunlara istediğim arzulara kavuşma umudu içerisindeyim diye kesin Allah'tan isteyin. Çünkü bir kimse yine bu şekilde inşallah şöyle olsun, Allah dilerse olsun gibi ifadelerle istediği zaman Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Allah'tan kesinlikle yapmış olduğunuz duanın kabulüne inanarak dua edin diye ifade ediyor. Bizler de isterken bu şekilde Allah'a irtica etmeliyiz. Allah'a münacaat etmeliyiz. Günahlarımızın affı için. Bir, günahın affı için. Yani aramızda günahkar günahsız hiç kimse yok. Çoğumuz günaha bulaşmışız. Herkes bunu zaten biliyor. İtiraf ediyor. Duada bir de ne önemli? İtiraf etmek önemli. Değil mi? Allah'ım sen biliyorsun ama ben sen bildiğin halde sana günahlarımı itiraf ediyorum. Bunlara pişmanlık duyuyorum. Nedamet gösteriyorum. Değil mi? Bir pişmanlık duyarak günaha tövbe etmek var. Bir de ya Rabbi fırsatını bulursam yine yapacağım o işi. O yapılmaması gereken işi düşüncesiyle tövbe etmek. Bu hiç iyi bir şey değil. Yani fırsat bulamadım bu zamana kadar ama fırsatını bulursam şeytanın bacağını kıracağım deyip günah işleyen kimseler de var. Bunlardan, bu gibi durumlardan kendimizi geri tutmalıyız. Ve duada da az evvel de ifade ettiğimiz gibi kesin netice ile Allah'tan istemeyiz. Kimisi ne diyor? Ya ben Allah'tan çok dua ettim, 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 artık yoruldum, bıktım. Dua etmiyorum çünkü kabul olmadı. Bunun da yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Bir kimse dua etse ve dünyadayken ona kavuşamasa mutlaka ahirette onun karşılığı ona verilir. Veyahut da dünyada mesela elmayı istedi, armut verdi Allah Teala. Yani söz misal, Ona ondan daha hayırlısını veririz. Kur'an'ın ifadesine ne? İnsan diyor bir şeyi çok ister, acele eder. Bir an önce olsun ister. Sonra olmadığı, istediği olmadığı zaman da küser. Yani niye olmadı diye. Ama sonra belli bir zaman geçtikten sonra ona onun istediğinden daha hayırlısı verilir. Sonra insan der ki ya iyi ki olmadı o işte. Çünkü ondan sonra daha iyi işler oldu diye ne yapıyor işte? İnsanın aceleci olmaması gerektiği ifade edilmiş. Allah Teala bizleri hakkı hak bilip hak üzere yaşayanlardan, batılı batıl bilerek batıldan uzaklaşarak bir hayatı daim edenlerden, yaşarken de ölürken de Allah'a teslim olanlardan eylesin. Rabbimiz bizlere ve nesillerimize salih ve saliha kullar zümresinde olmayı nasip eylesin. Geçmişlerimizin ruhuna Allah rızasına El Fatiha.